Gece gökyüzüne yönlendirilen bu fenerin ışınları düz bir şekilde yayılır. Bu bize ışığın aynı ortamda bir doğru boyunca yayıldığını gösterir. Işık acaba hep bir doğru boyunca mı yayılır? Bu soruyu bir deneyle cevaplayabiliriz. Deneyimiz bir karanlık odada yapılacaktır. Önce bir ışık sayesinde içeri girelim. Duvarda açtığımız iki deliği farklı renkte iki spot ışıkla aydınlatırsak, ışıklar farklı renklerde olduğu için onları kolayca ayırt edebiliriz. Yeşil ışık üstte, kırmızı ışık alttadır. Yeşil lambadan çıkacak ışık bu delikten geçerek odaya girecek ve eğer ışık bir doğru boyunca yayılırsa, şu noktada yeşil bir iz bırakacaktır. Aynı şekilde kırmızı lambadan çıkan ışığın da onun biraz üstündeki bir noktaya düşmesi gerekir. Şimdi odaya girerek durumun gerçekten böyle olup olmadığına bakalım. Önce kapıyı iyice kapatalım ki içeri başka ışık girmesin. Evet, tam öngördüğümüz gibi. Kırmızı ışık, yeşil ışığın biraz üstündeki bir noktaya düşmüş. Bu deney bize ışığın aynı ortamda bir doğru boyunca yayıldığını gösterir. Işığın yayılma biçimini görmek için siz kendiniz de bir deney yapabilirsiniz. Varsa eski ve kullanılmayan bir deste oyun kağıdından 3 tanesini alıp onları tam ortalarından delin. Bir ampulü yakın ve kartları dik duracak biçimde yerleştirin. Deliklerden bir ip geçirerek kartların bir doğru üzerinde olmalarını sağlayın. Sonra kartların sonundaki ışığı görebilecek biçimde delikten bakın. Şimdi ortadaki kartı biraz kenara çekerek deliklerin hizasını bozun.
Kartların ortasındaki delik bir doğru üzerindeyken ışığı görebiliyorduk. Oysa ortadaki kartı bu doğrudan ayırınca ışık da geçemez hale geldi. Demek ki ışık delikten geçebilmek için bir kıvrım yapamamakta ve düz bir hat üzerinde yayılmaya devam ediyor.